Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu otuz bir Mart olayı nedir? Miladi takvimle on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde gerçekleşen otuz bir Mart olayı Osmanlı Devleti'nde rejim karşıtı ilk isyan olarak bilinir. Meşrutiyet rejimini ortadan kaldırmak için başlatılan bu isyan Selanik'ten gelen hareket ordusu tarafından bastırılmıştır. İsyanın bastırılmasının ardından yönetimde ağırlığını iyice arttıran İttihat ve Terakki Cemiyeti Padişah ikinci. Abdülhamit'i tahttan indirmiş ve yerine beşinci Mehmet'i yani Sultan Reşat'ı çıkarmıştır. Konunun ayrıntılarına geçmeden önce otuz bir Mart olayı ya da otuz bir Mart vakası olarak tarihimize geçen bu olay hakkında temel noktaları kısaca ve maddeler halinde özetleyelim. bir. otuz bir Mart olayı miladi takvimle on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda, Rumi takvimle otuz bir Mart bin üç yüz yirmi beşte gerçekleşti. O dönem Rumi takvim kullanıldığından bu olay tarihimize otuz bir Mart olayı olarak geçti. iki. İsyancıların temel sloganı şeriat isterizdi. Bu durum ayaklanmalar boyunca dinin bir sömürü aracı olarak kullanıldığının bir göstergesidir. Bir başka ifadeyle İttihat ve Terakki düşmanları isyanı geniş kitlelere yayabilmek adına isyan boyunca İslamiyet'i kullanmışlardır. üç. otuz bir Mart olayı meşrutiyetin kazanımlarına karşı başlayan gerici bir ayaklanma olarak görülmekle birlikte meşrutiyetle barışık olan ancak İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne karşı olan bir kesimin de içinde bulunduğu faaliyetler sonucunda ortaya çıktı. dört. İsyan duyulur duyulmaz kendisini meşrutiyetle özdeş gören ve meşrutiyetin ilanından oldukça etkili olan İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne tepkisi gecikmedi. İttihat ve Terakki Cemiyeti Selanik'te kurulan ve Hareket Ordusu adı verilen bir ordu ile İstanbul üzerine yürüyerek isyanı bastırdı. beş. İsyanın bastırılmasının ardından yirmi yedi Nisan'da toplanan Mebusan Meclisi ikinci. Abdülhamid'in tahttan indirilmesine karar verdi. Böylece bir Osmanlı padişahı sadece bir Şeyhülislam fetvası ile değil, aynı zamanda halk temsilcilerinden oluşan bir meclisin elindeki dünyevi yetkiye dayanılarak da tahttan indirilmiş oldu. Bu durum Osmanlı Devleti'nin egemenlik anlayışındaki değişimin önemli bir göstergesiydi. altı. otuz bir Mart isyanının bastırılmasıyla ikinci. Abdülhamit'in Kanuni'den sonra en uzun olan ve otuz üç yıla yaklaşan saltanatı son buldu. Onun yerine Mehmet Reşat, Padişah beşinci Mehmet olarak tahta çıktı. yedi. İsyanın bastırılması ve yeni padişahın zayıf kişiliği İttihat ve Terakki'nin gücüne güç kattı. İktidar fiilen İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin eline geçti.
Ayrıntılarıyla otuz bir Mart olayı. İttihat ve Terakki Cemiyeti bin dokuz yüz sekiz seçimlerinden sonra iki muhalefet grubuyla mücadele etmek zorunda kaldı. Bu gruplardan ilki Prens Sebahattin'in fikirlerine dayanan Ahrar Fıkrası'ydı. Ahrar Fıkrası seçim yenilgisinin ardından basın yoluyla muhalefetini şiddetlendirdi. Ancak bu muhalefete İttihatçı gazeteler de sert bir şekilde karşılık verince siyasal ortam oldukça gerildi. Tam da bu ortamda İttihatçı karşıtı olan muhalif bir gazetecinin, Serbesti Gazetesi başyazarı Hasan Fehmi Bey'in vurulması İttihat ve Terakki aleyhine gösterilerin başlamasına sebep oldu. İttihat ve Terakki'ye muhalif olan ve otuz bir Mart olayında doğrudan etkisi bulunan ikinci muhalefet grubu ise alt düzeyde ulemadan ve tarikat şeyhlerinden oluşan dinci çevrelerden geldi. Nakşibendi Şeyhi Derviş Vahdeti'nin Volkan Gazetesi çevresinde ve İttihat-ı Muhammedi Cemiyeti altında örgütlediği bu grup şeriat düzeni lehinde gösterilere başladı. Tüm bu muhalif ortamın etkisiyle on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde İstanbul'daki bazı askeri birliklerin ani biçimde ayaklanmasıyla otuz bir Mart olayı olarak adlandırılan ayaklanma başladı. Bu ayaklanmaya otuz bir Mart olayı denmesinin nedeni dönemin Rumi takvimine göre tarihin otuz bir Mart'ı göstermesiydi. İsyan sırasında İstanbul'daki Makedonya taburları subayları esir alındı. Çok sayıda medrese öğrencisi ve softa meclis binasına yürüdü. Ertesi gün bir kısım asker ve ulemanın da isyancılara katılmasıyla birlikte otuz bir Mart olayı denen isyan kitlesel bir boyut kazanmış oldu. İsyancılar bazı bakanların azledilmesi, İttihatçı subayların sürgüne gönderilmesi, meclisin İttihatçı başkanı Ahmet Rıza'nın görevden alınması, bazı İttihatçı milletvekillerinin İstanbul'dan uzaklaştırılması, şeriatın geri getirilmesi ve isyancı askerler için genel af talebinde bulundular. Hükümet isyanı yatıştırmak için bu taleplerin bir kısmını yerine getirdi. Kentteki İttihatçı avı nedeniyle önde gelen İttihatçıların bir kısmı saklanmak zorunda kalırken bir kısmı da İstanbul'dan kaçtı. Ayaklanmayı çıkaranlar Ahrar Fırkası ve yüksek düzeydeki ulema tarafından kınanmış olsa da dönemin padişahı ikinci. Abdülhamit isyancıları açıkça kınamadığı gibi destek de veren bir açıklama yapmadı. İttihat ve Terakki Cemiyeti ise otuz bir Mart olayı olarak adlandırılan isyanı meşrutiyet devrimini hedef alan karşı bir devrimci kalkışma olarak gördü. İstanbul'daki gücünü yitirmiş olsa da doğduğu Makedonya'da hala gücünü koruyan İttihat ve Terakki Cemiyeti, Makedonya'daki üçüncü Ordu Birlikleri ve gönüllülerden oluşan Hareket Ordusu'yla Mahmut Şevket Paşa komutasında İstanbul'a girdi. yirmi dört Nisan'da kenti işgal eden Hareket Ordusu isyanı bastırdı. otuz bir Mart olayı ikinci. Abdülhamit'in otuz üç senelik saltanatının da sonunu getirdi. ikinci. Abdülhamit yirmi yedi Nisan'da isyana destek verdiği gerekçesiyle tahttan indirildi. Yerine küçük kardeşi Mehmet Reşat Efendi padişah ilan edildi.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.